Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonların tanımıyla hemen bu işe başlayalım. Öncelikle biz A ve B boştan farklı iki küme olmak üzere A'nın her bir elemanını B'de yalnız bir eleman ile eşleyen bağıntılara A'dan B'ye tanımlı fonksiyon diyeceğiz arkadaşlar. Ve F A'dan B'ye şeklinde gösteriliyor. Şimdi burada hemen kümeyle bunu bir gösterelim. Bir A kümesi, bir de B kümesi alalım. A kümesinin elemanları 1, 2 ve 3 olsun. B kümesinin elemanları da A, B, C ve D olsun. Şimdi tanım bize şunu söylüyor. Diyor ki A'nın her bir elemanını B'de yalnız bir eleman ile eşleşecek. 1'i A'ya götürelim arkadaşlar. 2'yi B'ye götürelim. 3'ü de hadi biz B'ye götürelim. A'nın her bir elemanı dedi ve ben ne yaptım? A'da boş eleman bırakmadım arkadaşlar. Ve bu elemanlar, yani mesela bir elemanı birden fazla yere gidemeyecek ki 1 A'ya giderken başka bir yere gitmedi. 2 ve 3 de B'ye giderken başka bir yere gitmedi. 2 ya da 3. Burada kırmızı küme içerisine yazdığım AB ifadesinin özel bir adı olacak. Buna biz FA diyeceğiz arkadaşlar. A kümesi bizim fonksiyonumuzun tanım kümesi olacak ki 1, 2, 3'ten oluştu. B kümesi değer kümesi olacak. A, B, C ve D'den oluştu. FA kümesi bizim için önemli. Görüntü kümesidir. Ve bu da A ile B'den oluşacak. İşte bu şekilde yazdığım ifadeler, bağıntılar bir fonksiyon belirtmiş oldu. Şimdi burada sayı kümeleri üzerinden de örnekler verelim. Mesela bizim f'imiz Doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı. Fx eşittir 2x artı 3 şeklinde verilsin. Bu bağıntının fonksiyon olabilmesi için tanım kümesinde alacağın her doğal sayının sonucunun da doğal sayı çıkmasını istemişim. Ki 2x artı 3 ifadesinde x yerine alacağınız her doğal sayı ya da herhangi bir doğal sayı bunu yine doğal sayı yaptığı için bu ifademiz bir fonksiyon belirtecek arkadaşlar. Başka bir örnekte gösterelim. G'miz tam sayılardan tam sayılara tanımlı. Gx'i biz 3x artı 1 bölü 2 olarak verelim. Şimdi bizim tanım kümemiz tam sayı arkadaşlar. Görüntümüzün de tam sayı olmasını istemiş. Ben aksi bir durum bulduğumda olayı hemen bozacağım. Mesela x eşittir 2 için G2 bağıntısı 3 çarpı 2 artı 1 bölü 2'den 7 bölü 2 olacak ki bu bir tam sayı değildir. Tam sayı olmadığı için de G bir fonksiyon belirtmedi. Eğer G'nin fonksiyon olması gerekseydi mesela tam sayılardan rasyonel ya da daha da geniş bir küme seçelim. Reel sayılara gitmesi durumunda bu bir fonksiyon belirtecekti arkadaşlar. H'ımız reel sayılardan reel sayılara tanımlı olsun. Hx eşittir kök içerisinde 2x artı 1 olarak verilsin. Bu ifadenin fonksiyon olup olmadığını konuşalım. Şimdi h ifadesine baktığımızda köklü bir ifade var. Ki burada kökün derecesi 2 yani çift. Kökün derecesi çift olduğunda arkadaşlar içeriğin 0 ya da 0'dan büyük olması gerekiyor. Ki bizim tanım kümemiz reel sayılar. Ben mesela x yerine eksi 1 alsaydım bizim h eksi 1 ifademiz 2 çarpı eksi 1 artı 1'den kök içerisinde eksi 1 olacak ki bu bir reel sayı değil. Doğal olarak bu ifade fonksiyon belirtmeyecekti. Eğer ben h'ı fonksiyon olsun isteseydim pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımladığım takdirde h'ımız bir fonksiyon belirtecekti arkadaşlar. Grafiklerde ise durum nasıl? Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Grafiği verilen bağıntının fonksiyon olup olmadığını anlamak için y eksenine biz paralel doğrular çizeceğiz. Çizilen bu doğrular Aynı anda grafiği birden fazla noktada kesiyor. Ya da önemli olan kısım burası, tanım aralığında kesmiyorsa bağıntı fonksiyon belirtmez. Burada dikkat etmeniz gereken yerler arkadaşlar, dikkat edin. 1. Aynı anda grafiği kesmesi ya da tanım aralığında kesmemesi. Şimdi hemen buna bir örnek gösterelim. Mesela şöyle bir f eğrisel bir f fonksiyonu çizelim. Ki burada ilk yapmamız gereken neydi? Y eksenine paralel doğrular çizmek. Bakın çizmiş olduğum doğrular grafiği hep farklı bir noktada kesmiş. İşte o yüzden bu bir fonksiyon belirtiyor. Gelin başka bir örnek gösterelim. Bir tane G bağıntısının grafiğini çizelim. Burada yine G'miz reel sayılardan reel sayılara tanımlansın. Yapacağım iş y eksenine paralel doğrular çizmek ki bir tane aksi durum olayı bozmaya yetiyordu ki bakın burada aynı anda iki noktada kesti. Doğal olarak bu bir fonksiyon olmadı arkadaşlar. Başka bir örnek daha gösterelim. Yine eğrisel bir grafik çizelim. Buradaki noktaya A diyelim. Bu ifadeyi de reel sayılardan reel sayıya tanımlayalım. Y ekseni paralel doğrular çiziyorum gene. Çizmiş olduğum bu paralel doğrular, bakın burada fonksiyonu bir noktada kesiyorken A'dan sonra fonksiyonu kesmiyor. Fonksiyonu kesmedi. Nerede kesmedi? Tanım aralığında kesmedi arkadaşlar. İşte bu yüzden bu ifade bir fonksiyon belirtmez. Eğer biz h'ın fonksiyon olarak gösterebilmesi istenseydi, eksi sonsuz a aralığından reel sayılara tanımlandığında h bir fonksiyon belirtecekti arkadaşlar. Fonksiyonlarda görüntü kümesi, tanım kümesi, bunları nasıl elde ediyoruz? Ondan bahsedelim.
F'imiz A'dan B'ye tanımlı. Fx eşittir 2x artı 3 olarak verilsin ve A kümesini de ben 1, 2 ve 3'ten oluştuğunu söyleyeyim. İse görüntü kümesi nedir? Bunu istesin. Bu arada kalemi değiştirmeden kırmızıyla yazmışım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi soruya dönecek olursak fx 2x artı 3 olarak tanımlanmış ve bizim tanım kümemiz 1, 2, 3'lerden oluşuyor. Görüntü kümesini bulabilmek için fonksiyonda x gördüğüm yere tanım kümesindeki elemanları yazmam gerekiyor. Yani ben x gördüğüm yere 1 yazdığım takdirde 2 çarpı 1 artı 3'ten 5, 2 yazdığımda 2 çarpı 2 artı 3'ten 7, 3 yazdığımda 2 çarpı 3 artı 3'ten 9 bulacağım. Bu bulmuş olduğum elemanlar işte benim görüntü kümemin elemanları olacak. 5, 7, 9 olarak bulmuş olacak. Tersten gelelim. F'imiz A'dan B'ye tanımlı. Fx eşittir 3x eksi 1. Ve bu sefer bize FA'yı versin. FA eksi 2, 0 ve 1 olsun. Buna göre bizim tanım kümemizi istesin arkadaşlar. Şimdi bir önceki örnekte bize tanım kümesini verdi, görüntü kümesini istiyordu. Şimdi ise görüntü kümesini verdi, tanım kümesini istiyor. Biz biraz önce ne yapmıştık? Tanım kümesindeki elemanları fx'te yerine yazıp görüntüleri bulmuştuk. Şimdi ise fx'i arkadaşlar görüntü kümesindeki eksi 2'ye eşitlediğimde x'imiz eksi 1 bölü 3. 3x eksi 1'i 0 eşitlediğimizde x'i 1 bölü 3. 3x eksi 1'i 1'e eşitlediğimizde x'i 2 bölü 3 olarak bulacağız. Ki bulmuş olduğum bu elemanlar aslında benim tanım kümemin elemanları olup eksi 1 bölü 3, 1 bölü 3 ve 2 bölü 3 olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi sorular bu kadar masumane olmayabiliyor. Bunun için biraz dozu artırmaya başlayalım arkadaşlar.
Bize f'i reel sayılardan reel sayılara tanımlasın. Fx'i 2x eksi 1 bölü 3 diye verelim. Ve diyelim ki fx artı 1 eksi f1 eksi x eşittir 4. Bu ifadeyi sağlayan x değeri nedir diye sorsun. Biraz önce yaptığım örneklerden inanın bunun hiçbir farkı yok. Burada bakın fx var. Bizden ise fx artı 1 ile f1 eksi x'in işlemi sonucunda 4 çıktığını söylemiş. X değerini arıyoruz. Az önce tanım kümesindeki elemanları yerine yazarak görüntü kümesini elde etmiştim. Burada da aynı mantıkla fx gördüğüm yere x artı 1 yazacağım. 2 çarpı x artı 1 eksi 1 bölü 3 düzenleyelim. 2x artı 1 bölü 3. F1 eksi x'i de bulalım arkadaşlar. 2 çarpı 1 eksi x eksi 1 bölü 3'ten 1 eksi 2x bölü 3. Şimdi bu ifadeleri elimizdeki denklemde yerine yazıyoruz. 2x artı 1 bölü 3 eksi 1 eksi 2x bölü 3 eşittir 4 dedik. Paydalar eşit. Tek paydada yazacak olursam 2x artı 1 eksi 1 artı 2x, buraya dikkat, eksiyi de atmayı unutma. 4'e eşitmiş. Burada artı 1 eksi 1 birbirini götürdü arkadaşlar. Yukarıda 4x, aşağıda 3 kaldı. Yine burada 4'leri götürdüm. Sadeleştirmek candır. Buradan x'imizi 3 olarak bulabiliriz. Yine aynı tip bir soru yazalım. F'imiz reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Fx eşittir 3 üzeri x eksi 1. Ve diyelim ki f2x artı 1 eşittir 9 çarpı fx artı 2 olduğuna göre x nedir diye soralım. Yukarıdaki örnekten hiçbir farkı yok. Sadece burada fonksiyon biraz daha karışık. Sizin çok fazla sevmediğiniz üstel fonksiyon şeklinde yazdım. Ama mantığım yine aynı, değişmiyor arkadaşlar. Yani ben f'in içinde burada x varken içine artık 2x artı 1 yazacağım. Ve daha sonra da x artı 2 yazacağım. Hadi gelin şimdi bu eşitleri bulalım. F 2x artı 1 dediğim 3 üzeri 2x artı 1'di. Elimde de eksi 1 var. 3 üzeri 2x oldu. Fx artı 2'yi yazalım. 3 üzeri X artı 1 geldi. Bunu bana verilen denklemde yerine yazdığımda 3 üzeri 2x eşittir 9 çarpı 3 üzeri x artı 1 oldu. Ben 9'un 3'ün karesi olduğunu biliyorum ve bunu bu şekilde düzenledikten sonra üslü sayıların özelliğinden burada kuvvetleri topladığımda 3 üzeri x artı 3 eşit olacak ki tabanlar eşitken kuvvetler de eşit olmak zorundaydı. 2x eşittir x artı 3, x eşittir 3 olarak bulunacak arkadaşlar. Başka kalıp bir soru yazalım şimdi size. Diyelim ki fx artı 1 eksi fx eşittir x ve f2 eşittir 5 ise f0 nedir? Bakın f2'yi vermiş, f0 istiyor bizden. Burada büyük olanı vermiş, küçük olanı istiyor. Fonksiyonu da x artı 1 daha büyük, x daha küçük. O zaman ben büyük olan da 2'yi elde etmek için x yerine 1 yazdığım takdirde f2 eksi f1 1'e eşit olacak. X yerine 0 yazdığım takdirde f1 eksi f0 0 eşit olacak. Burada hemen ilk etapta f2 eksi f1'den ben aslında f1'i bulabilirdim. Ki birçoğunuz bunu yapmayı tercih ediyorsunuz ama ben bunu önermiyorum arkadaşlar. Şimdi f2 ve f0 arası çok az fonksiyon var. O yüzden de tamam, o kullanılabilir ama biraz sonra başka bir örnekte göreceğiz. Arayı açtığım zaman tek tek o değerleri bulmak için zaman kaybetmiş olursunuz. Ona dikkat. Şimdi tekrar soruya dönelim. F2 eksi f1'in 1, f1 eksi f0'ın da 0 olduğunu gördük. Ben bu iki ifadeyi taraf tarafa toplayacak olursam arkadaşlar elimde neler kalıyor? Dikkat edin, f1'ler birbirini götürecek ve f2 eksi f0'ın 1 olduğu kalacak. Ben f2'nin de 5 olduğunu biliyorum. 5 eksi f0 1 ise buradan f0'ın 4 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi o arayı açalım demiştik ya. Öyle bir soru yazalım. Diyelim ki fx eşittir 4 artı fx artı 1 ve f1 eşittir 2 ise F10 nedir diye sordum. Bakın 1 ile 10 arası. Şimdi ben F2'yi, F3'ü, F4'ü, F5'i bulmayacağım arkadaşlar. Burada soruyu çözerken ben genelde fonksiyonları bir tarafta toplamayı tercih ediyorum. Ben daha rahat görebiliyorum. Bu size kalmış bir şey. Ben yine kendi bildiğim gibi rahat bir şekilde yapmak için fx eksi fx artı 1'in 4'e eşit olduğunu söyleyeyim. 1'i vermiş 10'u istiyor. Küçüğü vermiş büyüğü istiyor. O zaman ben küçükte 1 yazarsam f1 eksi f2'nin 4. 2 yazsaydım f2 eksi f3'ün 4. 3 yazsaydım f3 eksi f4'ün 4. Ve bu böyle gidiyor. Nereye kadar gitsin? F9 eksi f10 eşittir 4'e kadar gitsin. Bu ifadeleri ben taraf tarafa topladığımda bakın eksi f2 artı f2, f3'ler, f4'ler, f9'lar gidecek. Elimde ne kalacak? F1 eksi f10 kalacak. Ve elimde kaç tane 4 gelecek? Buna dikkat edin. 1'den başladım. 1, 2, 3, 4, 9'a kadar geldim. Yani burada elimde aslında 9 tane 4 var. Bunu hemen yan tarafa alayım. F1 eksi F10'un 36 olduğunu, F1'in 2 olduğunu biliyorum. 2 eksi F10 36 ise F10'umuzun eksi 34 olduğunu söyleyebilirim. Yine farklı bir soru. Aslında aynı tip ama burada işlem farklı arkadaşlar. Onu da görmüş olalım. Diyelim ki fx artı 1 eşittir x çarpı fx ve f1 8 ise f8 nedir diye soralım. Yine ben fonksiyonları bir tarafta topladım. Fx artı 1 bölü fx eşittir x diye yazdım. 1'i vermiş, 8'i istiyor benden. X yerine 1 yazdık. Ne geldi? F2 bölü F1. 1'e eşit. 2 yazsaydık F3 bölü F2 2'ye. 3 yazsak F4 bölü F3 3'e. Bu şekilde yazdığımda en son 7 yazdığımda F8 bölü F7 7'ye eşit geldi. Daha önceki örneklerde dikkat ettiyseniz farkları vardı. Ben ne yaptım? Onları topladım. Burada ise bölümleri var. Şimdi o zaman ne yapacağım? Çarpma yapacağım arkadaşlar. Yani ben bu ifadeleri taraf tarafa çarpıyorum. F2 bölü F1 çarpı F3 bölü F2 çarpı F4 bölü F3 Bu şekilde yazdık. En son F8 bölü F7 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 7'ye kadar geldim. Şimdi dikkatli bakacak olursanız sola yatık bir şekilde F2'ler, F3'ler, F4'ler ve F7'ler gidecek. Elimde ne kalacak? F8 yukarıda, F1 aşağıda olmak üzere 1'den 7'ye kadar olan sayıların çarpımı. F8'i bulacaktım. F8 bölü F1'in 8 olduğunu söylemişti. Eşittir 1'den 7'ye kadar olan sayıların çarpımının 7 faktöriyel olduğunu ki burada çapraz çarpım yaparsanız F8'in 7 faktöriyel çarpı 8 yani 8 faktöriyel olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste fonksiyon çeşitleriyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.